Ateş düştüğü yeri yakar derler. Ama bu kez bizleri de yaktı geçti. Acınız acımız, üzüntünüz üzüntümüzdür. Devlet, millet el ele vererek hem depremin hem de sel felaketinin üzerinden birlik ve beraberlik içinde kalkacağız. Seydikemer Kaymakamlığı, Seydikemer Belediyesi ve halkımız ile beraber depremin ilk gününden itibaren depremin yaralarını sarmak için tüm imkanlarımızı seferber ettik. Seydikemer Belediyesi ve halkı olarak yanınızdayız.
Ramazan dolayısıyla belediyemizin vermiş olduğu iftar programıyla bir araya geldik. Ben sevgili belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum bizi bir araya getirdiği için. Onun ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Allah bir daha asla yaşatmasın böyle şeyler. Ben depremde, yine sel felaketinde, yine aynı bölgede maalesef üst üste gelen iki felaket dolayısıyla hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalan yakınlarımıza Allah'tan sabır diliyorum. Yaralılarımız varsa inşallah tez zamanda şifalarına kavuşmasını temenni ediyorum.